Sızıntıları izledim. Yani abi niye bu kadar var? İnsanlar anlamıyorlar. Yani oyun geliştirmek nedir bilmiyorlar. Arkadaşlar G T A altı sızıntıları bariz şekilde oyunun çok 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 sızıntıları inceledim mi? Sence sıkıntı çıkar mı? Sızıntıları izledim. Yani şey yapmaya gerek yok.
Oha.
Hani G T A'nın kaynak kodları da gitmiş, ertelenir mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nasıl bir sızdırma yaşandı bilmiyorum. Yani hani bu bir Rockstar'dan yaşanıyor. Gerçekten sektördeki en büyük firmada, en kaliteli firmada yaşanıyor. Bu kaynak kodu sızdırma muhabbeti ilginç gerçekten. Ama bu kaynak kodunun gerçekten çalınması, satılması bilmem ne falan filan oyunun gidişatını ne kadar etkiler hiç fikrim yok. Evden çalışma ayağına dosyaları buluta yüklemişler. Herif de oradan çalmış. <laughs> Peki. Rockstar çok önemli bir sızıntı olmadığını, etkilemeyeceklerini söylemiş dostum. Ey yani açıkçası. Ben yani bu tarz bir şeyden çok da problem çıkacağını zannetmiyorum ya. Bana bu sızıntı biraz fazla büyütüldü gibi geliyor. Hani gerçekten çok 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 erken aşamadayken hani giden birkaç görüntü, tam kaynak kodları önemli elbette ama onu nasıl kullanacağını bilmedikten sonra ne bileyim ya. Bana çok şey gelmiyor. Yani bana sanki çok önemli bir olaymış gibi gelmiyor yani. Aha da Şipriot geldi. Bakalım ne diyor. G T A altı sızıntılarından sonra özellikle Sony C E O'larının destek için oyunlarının alfa sürümünü paylaşmışlar, gördün mü? He? Ne? Böyle bir şey mi oldu gerçekten? Bu ciddi mi? Lan destek için falan değil, oyuncular iyi grafikte çok kötü, herkes bir iyi grafik yaparken falan diye mal mal konuşunca yaptılar. Yo şöyle diyor değil diyor. Tamam, Sony neyi gösterdi abi? Sony neyi gösterdi? Bakmak isterim. Sony neyi gösterdi söyleyeyim bakalım. Neyin alfasını gösterdiler daha doğrusu. Ya çıkmak üzere olan ya da çıkaracakları bir oyunun değildir eminim. Zaten daha önceden yapılmış bitmiş olan oyunların alfasını, alfa sürecini gösterdiler değil mi? Kesin. Yani mesela Uncharted üçün alfasını gösterelim. Bakın nasıl kötü görünüyordu falan. Yani o tarz bir şeydir yani. Çok da önemli bir şey değildir muhtemelen. Abi böyle zaten eski oyunları paylaşsa yenisini paylaşması. Onu diyorum. Destek olacaklarsa o da onlar da kendi oyunlarını göstersinler. Doğum günü kutlu olsun dostlar. otuz bir özleyeceğiz. Bu arada Dark Souls Remastered Steam'de var. iki yüz yirmi liraya alabilirsin. Spider-Man'in ilk yapı sürecinden şehir tepeden gördüğünüz bir resim ve Uncharted dördün araba kullanım bölümünden bir sahne gösterirler. Daha dokuları yapam yapmadıkları sahneyi yeni oluşturdukları. Anladım. O zaman Sony Shows Alpha Pictures diyelim hadi. Alpha Shots of Uncharted four. Let's see.
Mantıklı.
Haberlere bakalım ya da aynı zamanda. Eurogamer'ın sitesinde varmış. Ab oh. Oh. What is this? Bu ne?
Oha.
Bu Horizon mı? Sağlıklı bir yıl geçmesi dileğiyle. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Sağ olun. Bu bir saniye. Bu Horizon mı? Control Early Production Footage.
Hadi lan büyü. Bilmiyorum. Evet. Yani tabii ki. Tabii ki böyle görünecekti. Tabii ki böyle görünecekti. Aynen. Da G T A böyle gözükmüyor şimdi. Hani millet troll me yazmışlar, güzel. Hani şey okey anlıyorum da bu kadar early değildi G T A'nın footage'ı. Early'ydi ama bu kadar early değildi en azından. Bu kadar şey değil diyeceğim. Dokular bu seviyede değildi yani. Bu birazcık farklı bir seviye.
Mantıklı.
Açılacağım mı? Here's a chase section. Played in block match versus block match. Bu G T A dört mü? Evet, G T A dört. Şey, G T A dört neyse çıktı. Uncharted dört. Oğlum bu kalite ne lan? Bu kalite ne anasını satayım? Niye böyle? Yani okey. Anlıyorum tabii ki. Yani alfa sürecinin ne olduğunu anlıyorum da tam olarak G T A altıdaki durumla karşılaştırılabilir gözükmedi bana. Keşke biraz daha şey olsaydı hani. Biraz daha sonraki süreçlerden alma. Hani çünkü insanları bu tatmin etmez gibi geliyor bana. Şey noktasında. Ee, yani G T A altı noktasında insanları bunu tatmin edeceğini düşünmüyorum ben. Yani G T A altı bu kadar aşamada değil ki abi falan diyecekler muhtemelen. Bu kadar early değil ki G T A'nınki. Orada işte dokular var, şeyler yüklü falan filan diyecekler. O yüzden keşke biraz daha şey olduğunu gösterselerdi. Biraz daha. Mesela bak şu iyiymiş. Bu iyiymiş. Bak Cult of the Lamb bu iyiymiş gerçekten. Oğlum çok kötü görünüyor lan bu arada. Benim şeyle mi alakalı? Benim internetimle mi alakalı? Niye bu kadar kötü görünüyor? Bu gene daha iyi. Bu çünkü early bir versiyon olduğunu belli ediyor gene. Bu daha o şey olmuş yani. Bu gene daha iyiymiş. Tabii de göre gösterebilseydim, çok kötü görünüyorlar çünkü. Bu neymiş? The first thing finished in the video game is what immortality looked like for the first two years where the focusing on A I combat balanced. G T A altı çok fazla S C ve kusar mı acaba bilmiyorum. Ortalama bir Ubisoft oyunu zaten G T A altı leak gibi gözüküyor. Niye alıyorsunuz? İşte ortalama bir Ubisoft oyunu gibi gözükmemesi lazım. Çünkü ondan dolayı alıyorlar bence. Ubisoft'un Prince of Persia remake'inden daha iyi duruyordu G T A altının erken geliştirme süreci. G T A altı leakleri hakkında ne düşünüyorsun? Erkek karakter, kadın karakteri Clear, Clear Babe diyor. Çok tatlı iki karakteri çiftleştirsek süper olmaz mı? I guess. Arkadaşlar, G T A altı sızıntıları bariz şekilde oyunun çok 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 erken geliştirilme aşamasından alınmış, daha hiçbir şeyin ciddi anlamda hazır olmadığı görseller.
Oha.
Yani bunun için kafayı yiyenler çok komik geliyor bana. Abi niye bu kadar var? İnsanlar anlamıyorlar. E, oyun geliştirmenin nasıl bir şey olduğunu anlamıyorlar onunla alakalı.
Mantıklı.
Yani oyun geliştirmek nedir bilmiyorlar. Ve e, daha henüz mekanikleri yapılmakta olan bir yapımın görsel olarak o kadar iyi gözükmeyeceğini de anlamıyorlar.
Mantıklı.
O ne alaka? Okey. Neyse, herkes destek olmuş. Immortality'yi oynasak mı ya?